Candan kardeşler, Nihal Bahar Candan, hakkınızdaki iddialar hakkında ne söylersiniz?
Sosyal medya fenomeni kardeşler Nihal ve Bahar Candan'ın emniyetteki sorguları tamamlandı. Suçlamaları kabul etmeyen Candan kardeşler adliyeye sevk edildi. Bahar Candan emniyetten çıkartılırken gülümserken Nihal Candan da soruları cevapsız bıraktı.
İlişkiniz olduğu söylendi. Ne söylersiniz? Sevgiliniz mi?
Bir şey söylemek ister misiniz? İddialar hakkında bir şey söyleyecek misiniz?
Tutuklanma ihtimaliniz var. Neden konuşmuyorsunuz? Bir şey söyleyin. Masum musunuz?
Çetenin vitrini miydiniz?
Nihal Bahar Candan, hakkınızdaki iddialar hakkında ne söylersiniz?
Neler söyleyeceksiniz?
Gelelim abi. Yine çok
Evvel adliyeye sevk edilmek üzere yola çıktılar. Haklarında yönelttiğimiz hiçbir soruya vermediler.